Herkese merhaba, ben Umut Cihan Arslan. Değerli arkadaşlar, bu videomuzda anlam bütünlüğünü bozan cümlelere nasıl yaklaşmalıyız, bu tip soruları nasıl ele almalıyız, bunları değerlendireceğim. Ama öncelikle kısa bir bilgi vereyim bu tip sorularla ilgili. Öncelikle şunu söyleyelim. Bir parça, yani bir paragraf tek bir konu üzerine yoğunlaşır. Farklı bir konudan bahsettiğiniz cümle varsa orada yeni bir paragrafa geçmek zorundasınız veya o cümle diyebiliriz ki anlam bütünlüğünü bozuyor. Yani örneğin daha önce de videolarda söyledim. Siz dünyadaki virüsten bahsederken birden Türkiye'ye getiriyorsanız lafı, orada anlam bütünlüğü bozulur. Yani yeni bir paragrafa geçmek zorundasınız. Veya tiyatronun, romanın dünyadaki gelişimden, tarihsel sürecinden bahsederken bir cümlede Türk edebiyatındaki romandan bahsediyorsanız orada ne olacaktır? Anlam bütünlüğü bozulacaktır. Veya şunu diyebiliriz. Hep aynı konu vardır ama konuyu ele alış biçimi değişmiştir. Şöyle ki hep aynı kişiden bahsediyorsunuz. 5 cümlede de bir kişiden bahsettiğinizi düşünelim. 4 cümlede bu kişinin fiziksel özelliklerinden, bir cümlede ruhsal dünyasından bahsediyorsanız işte o ruhsal dünyasından bahsettiğiniz cümle ne olacaktır? Anlam bütünlüğünü bozacaktır. Veya şöyle düşünün. Bir olayın, bir durumun, bir nesnenin, bir kişinin 4 tane olumlu özelliğini verdiniz. Bir cümlede olumsuz özelliğini verdiniz. İşte o cümle anlam bütünlüğünü bozacaktır. Şimdi çeşitli şeylerden yine soruları çözerken değineceğim çeşitli konulara. Ama öncelikle sorumuza geçelim. Sizden ricam tabii ki şunu yapacaksınız. Videoyu burada durduruyorsunuz. Sorumuzu okuyorsunuz. Ben daha sonra çözümünü zaten direkt çözümünü anlatacağım. Okumayacağım soruları. O iş sizde. Evet, ilk soru durdurdunuz ve 3 saniye sonra da <laughs> başlattığınızda çözümü ben okutmuş olacağım. Şimdi çözüme gelelim. Öncelikle cevabı söyleyelim. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Sebebini de açıklayalım. Şimdi parçada Sagolos'ta inşa edilen bir tarihi çeşmeden bahsediyor. Bu çeşmenin tarihinden, tekrar gün yüzüne çıkarılışından ve restore edilişinden bahsedilirken 4 numaralı cümlede bu çeşmenin yapımında kimlerin çalıştığından bahsedilerek anlatımın akışı bozulmuştur. Şimdi burada şöyle değerlendirebilirsiniz. 5 cümlede de aynı çeşmeden bahsediyor sonucunda. Ama şunu demiştim, konuyu ele alış biçimi değişiyorsa ne olacaktır? Anlam akışı bozulacaktır. Burada olduğu gibi arkadaşlar. Tarihsel geçmişinden, sürecinden bahsedilirken 4 numaralı cümlede yapımda kimlerin çalıştığından bahsedilerek anlam akışı bozulmuştur. Bu bir. İkincisi şuna da dikkat edin. Biraz önce söylemedim. Cümlelerdeki kilit sözcükler vardır. Mesela burada 3 numaralı cümlede ne diyor? Çeşmenin parçaları yeniden gün ışığına kavuşturuldu.
5'e bakın. 3500 parça bir araya getirildi. İşte bakın bu cümleler, kilit sözcükler birbirinin devamı olacaktır. Yani 3'ten sonra direkt 5 gelecektir. 4'e gerek yoktur. Evet, bir diğer sorumuz. Sizler durdurdunuz. Şimdi çözümü söyleyelim. Evet, doğru cevabımız öncelikle şu. Ceyhan. Sebebini de açıklayalım. Şimdi parçanın genelinde anıların yeniden hatırlanmasının hiç beklenmedik bir anda, hiç beklenmedik bir durumda gerçekleşebileceğinden bahsediliyor. 3 numaralı cümlede ise günümüzü hatırlayamadığımızdan, yani yaşadığımız hayatın farkında olmadığımız vurgulanmış. Dolayısıyla anlam bütünlüğü bozulmuştur. Bir önceki soruda da şuna değinmiştim. Cümlelerdeki kilit sözcüklere dikkat edin. Şimdi burada 2 numaralı cümlede yer alan zamanın büyüsünü çözmek gerekir. Zamanın büyüsü. Buna dikkat edin. Bakın şurada ne diyor 4 numaralı cümlede? Oysa bu büyü. Ha, demek ki 2'den sonra 4 gelmeli. Yani 3. cümleye bir ihtiyacımız yok. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan diyoruz. Bir sonraki soru. Evet, sizler okudunuz. Ben hemen çözümü söylüyorum. Şimdi doğru cevabımız Ceyhan. Sebebini açıklayalım. Şimdi ekosistem nedir? Ekosistem belirli bir alanda bulunan canlılar ile bunları saran çevrenin karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen ve süreklilik gösteren ekolojik sistemdir. Ekosistem bu, ekolojik sistem. Şimdi parçada küresel iklim değişikliğinin ekosistemi olumsuz etkilemesi üzerine kurulmuş. Ama 3 numaralı cümlede daha özele inilerek küresel iklim değişikliğinin su döngülerini etkilemesinden bahsedilerek paragrafın anlam bütünlüğü bozulmuştur. Şimdi genelden özele veya özelden genele geçiriliyorsa bu cümlelere dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle ki bunu bir örnekle açıklayayım hadi. Mesela siz müzikle ilgili genel bir düşünce ortaya koyuyorsunuz. Ama bir cümlede daha özele inip Türk sanat müziği diyorsanız orada işte anlam bütünlüğü bozulmuştur. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Sizler durduruyorsunuz. Ben çözümü okuyorum. Şimdi sorumuzun doğru cevabı hemen açıklayalım. Edirne. Sebebi de şu. Şimdi parçadaki ilk dört cümlede baharat sözcüğünün anlamına ve farklı dillerde bu sözcüğün karşılığına değinilirken son cümlede bu bitkinin ne zaman kullanıldığının bilinmediğine dikkat çekilmektedir. Son cümlede farklı bir konuya geçildiğinden bu cümle parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır. Tekrar söylüyorum, ilk dört cümlede baharat sözcüğünün anlamına, yani etimoloji aslında diyoruz biz buna, ve farklı dillerde bu sözcüğün karşılığına değinilirken son cümlede bu bitkinin ne zaman kullanıldığını Bilmediğimize dikkat çekiliyor. Dolayısıyla farklı bir konu. Doğru cevabımız Edirne. Evet, sizler durdurdunuz. Ben de şimdi çözümü açıklayacağım arkadaşlar. Hemen doğru cevabını söyleyelim. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Hemen sebebini de açıklayalım. Şimdi paragrafta teleskopun kimler tarafından bulunmuş olabileceği ve bu kişilerden Hollandalı bir gözlük imalatçısı olan Lippershey'nin buluşunun değerini anlayıp patent almak üzere başvuruda bulunduğunda bahsediliyor. 5 numaralı cümlede ise Avrupa'da teleskopların yaygınlaşmasından bahsedilerek anlatımın akışı bozulmuştur. Yine burada şuna dikkat edebilirsiniz. 4 numaralı cümle Lippershey, yine 6 numaralı da bu var. Dolayısıyla anlam akışı bu şekilde sağlanıyor. 5 numaralı cümleyi atmamız gerekiyor parçadan. Diğer sorumuza geçiyoruz. Sizler okuyun, durdurun ve cevabımız da Bursa arkadaşlar. Sebebini açıklayalım. Şimdi parçada Venedik Karnavalı'nda bir gelenek haline gelen maske takmanın tarihiyle ilgili bir bilgi verilirken 2 numaralı cümlede kostümcülerin kostüm tanıtma telaşından bahsedilerek anlatımın akışı bozulmuştur. Ayrıca dikkat edilirse 2 numaralı cümlede konu kostümken diğer cümlelerde üzerinde durulan konu maskedir arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Diğer sorumuz geliyor. Şimdi umarım durdurdunuz. Cevabı ben de açıklıyorum. Doğru cevabımız Ceyhan. Sebebi şu. 1, 2, 4 ve 5 numaralı cümlelerde İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp adlı kitabı üzerinde durulurken 3 numaralı cümlede Razi'nin El Havi adlı eserinden bahsedilerek paragrafın anlam bütünlüğü bozulmuştur arkadaşlar. İbn Sina üzerinde duruyor parça. Parça bunun üzerine kurulurken 3'te Razi'den bahsederek anlam akışı bozulmuştur. Evet, sizler durdurup okudunuz. Ben de cevabı açıklayayım. Doğru cevabımız Edirne arkadaşlar. Sebebi hemen. Şimdi parçanın ilk 4 cümlesinde zamanla birçok alanda kullanılan antibakteriyel ürünlerin gerçekten işe yarayıp yaramadığı, insan sağlığına zararı olup olmadığının bilinmediği vurgulanıyor. 5 numaralı cümlede ise bu ürünlerin içine konan kimi maddelerin çocuk sağlığına olan etkisi anlatıyor. Bir başka deyişle antibakteriyel ürünlerin faydalı mı faydasız mı olduğu sorgulanırken 5 numaralı cümlede çocuk sağlığına olan etkisine vurgu yapılıyor. Dolayısıyla konunun ele alınışı değiştiğinden 5 numaralı cümle anlam bütünlüğünü bozmaktadır.
Bir daha söylemem gerekirse şuna dikkat edin. Parçada genel olarak yani insan sağlığı, insan genel. Ama 5 numaralı çocuk çok daha özelleşmiş çocuklardan bahsediyor. Onun için doğru cevabımız Edirne. Bir sonraki sorumuz. Evet, durduruyorsunuz. Doğru cevabımız arkadaşlar Bursa. Şimdi parçadaki 1, 3, 4 ve 5 numaralı cümlelerde insan sağlığına zarar veren mikroorganizmalar üzerinde durulurken 2 numaralı cümlede içme sularında bulunmaması gereken kimyasal maddeler olduğundan bahsedilerek parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur. Daha özel bir konudan bahsedilirken daha genel bir konudan bahsedilmiş gibi, değil mi? Yani neydi? Tekrar söylersek insan sağlığına zarar veren mikroorganizmalar üzerinde duruluyor ama 2 numaralı cümlede içme sularında bulunmaması gereken kimyasalların bulunduğundan bahsediliyor. Doğru cevabımız Bursa. Evet, diğer sorumuz, durdurdunuz tabii ki. Evet, ben de cevabı açıklayacağım. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Şimdi parçaya şöyle bakmamız lazım. Bazı şeyleri de hissetmemiz lazım mı diyeyim, anlamamız lazım mı diyeyim. Şöyle parçanın geneline baktığın zaman dut ağacının meyvesinin nasıl tüketildiğinden ve tatlı malzemesi olarak kullanılmasından bahsediyor parça. Ama 4 numaralı cümlede bu ağacın maddi kazanç olarak bölgede farklı bir sektörün doğmasını sağlayacağından bahsederek parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz içinizden. Ya sonucunda yine dut ağacından bahsetmiyor mu? Tabii ki bundan bahsediyor ama biraz önce de dediğim gibi bu 4 numaralı cümle parçayla çok alakası değil. Ama bu parçada, bu paragrafta olmamalı. Yani yeni bir paragrafa geçilerek bundan bahsedilebilirdi arkadaşlar. Diğer sorumuz geliyor. Durdurdunuz. Evet, doğru cevabımız Adana. Sebebini söyleyeyim. Şimdi ikinci cümleden itibaren baktığınızda parçada tanklarda kullanılan benzinli ve dizel motorlardan bahsedilirken bir numaralı cümlede tankların manevra gücünü etkileyen etkenden bahsetmiş. Dolayısıyla ilk cümle parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır. Genelde yaygın inanış şudur. Hani ilk cümle bozmaz. Bozabilir arkadaşlar. Bunun birçok çıkmış DGS'de, ALES'te birçok örneği var sorularda. Tekrar söyleyeyim. Bir numaralı cümlede tankların manevra gücünü etkileyen etkenler nelerdir? Bundan bahsedilirken 2'den itibaren parçada tanklarda kullanılan benzinli ve dizel motorlardan bahsedilmiş. Diğer sorumuz.
Evet, durdurdunuz ve ben de şimdi hemen çözümü okuyorum. Söylüyorum daha doğrusu, pardon. Doğru cevabımız Edirne. Ben de durdurup okuyorum sizin gibi durduruyorum. Okuyorum. Şimdi parçanın genelinde tarihi geçmişlerinin çok eskiye dayandığı iki ülkenin yeni bir etkinlikte tekrar birbirine yakınlaşması anlatılırken 6 numaralı cümlede önemli bir fuarın kaçıncı kez gerçekleştiğinden bahsedilerek parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur. Parça neye dayalıyor? Türkiye ve Çin'in yeniden bir etkinlikte tekrar birbirine yakınlaşması üzerine kurulmuş. Bu anlatılıyor ama 6 numaralı cümlede farklı bir konuya geçildiğinden anlam bütünlüğü bozulmuştur diyoruz. Diğer sorumuz geliyor. Durduruyoruz. Ben de bir okuyayım. Şimdi soru zor. Tartışmalı. Bu bana sosyal medyadan çok soruluyor bu soru. Hatırlıyorum bu soruyu. Doğru cevabımız Bursa. Şimdi parçada batılılaşma uğruna İstanbul'da yapılan değişiklikten bahsedilirken 2 numaralı cümlede çok çok özele inip Beyoğlu'ndan bahsedilerek parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur. Bakın özel genel ilişkisi, soru zor, kabul edelim. Bazıları yanlış yapıyor. Sosyal medyadan da sıkça soruluyor bu soru. Ama dediğim gibi İstanbul üzerine yoğunlaşması lazımken parçanın 2 numaralı cümlede bir örnek veriyor aslında, devamıymış gibi gözüküyor ama daha özele inerek Beyoğlu'ndan bahsedilerek parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur arkadaşlar. Diğer sorumuz geliyor. Evet, durdurdum. Evet, doğru cevabımız Bursa arkadaşlar. Şimdi parçanın genelinde profesyonellik kavramının günümüzde neyi ifade ettiği, gerçekte bu kavramın ne olduğu anlatılırken 3 numaralı cümlede profesyonellerin vazgeçilmezliğinden bahsediliyor. Yani bir kavram üzerine durulurken 3 numaralı cümlede profesyonel insanlar üzerine durulmuş. Aslında kavramın üzerinde durması lazım. Parça orada duruyor ama 3 numaralı cümlede bu profesyonellerin, bu insanların vazgeçilmez olduğundan bahsedilerek anlam akışı bozulmuş. Doğru cevabımız onun için Bursa arkadaşlar. Evet, bu sorumuz. Şimdi durdurdunuz umarım. Cevabımız Ceyhan. Şundan dolayı. Şimdi parçanın genelinde sözlüklerin güncellenmesi gerektiği, artık kullanılmayan sözcüklerin sözlüklerde yer almaması gerektiği ve yeni sözcüklerin de eklenmesi gerektiği vurgulanıyor. Ya da şöyle sözcük demeyeyim de karışmasın, kelime olarak söyleyeyim ben onu. Parçanın genelinde sözcüklerin güncellenmesi gerektiği ve bundan sonra kullanılmayan kelimelerin sözlüklerde yer almaması gerektiği ve yeni kelimelerin de Bu sözcüklere eklenmesi gerektiği vurgulanıyor. 3 numaralı cümlede ise kelimelerin tanımının eksiksiz yapılması gerektiği vurgulanarak parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur. Yani özetleyecek olursak 3 numaralı cümlede kelimeler nasıl olması gerektiği üzerinde durulurken diğer cümlelerde sözlüğün kapsamı üzerinde durulmuştur. Doğru cevabımız onun için Ceyhan. Bir diğer sorumuz geliyor. Durduralım burada. Bir okuyalım bakalım neymiş. Evet, doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Parçanın ilk cümlesinde sakal sözcüğünün tarihsel kökenine değinirken, yani bunun etimolojisi üzerinden bahsediyor. Değinirken diğer cümlelerde sakallı olmanın veya olmamanın toplumlarda nasıl anlaşıldığından, kişiye toplum içinde nasıl bir statü kazandırıldığından bahsetmiş. Dolayısıyla ilk cümle parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır. Dediğim gibi ilk cümle sakal sözcüğünün tarihsel kökenine değiniyor. Diğer cümlelerde sakallı olmak veya olmamanın toplumsal statüdeki öneminden bahsediyor. Diğer sorumuz, durduruyoruz videoyu. Evet, sizler parçayı durdurdunuz, okudunuz, cevaplandırdınız. Şimdi çözümü açıklayayım. Doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Hemen onu söyleyelim. Şimdi parçada roman yazmak için belli bir planın yapılması gerektiği vurgulanıyor. Bundan bahsediliyor ama 5 numaralı cümlede yazma alışkanlığından bahsediliyor. Bakın, planlı yazmak ama bir yandan da yazma alışkanlığından bahsediyor. Farklı bir konu arkadaşlar. Dolayısıyla parçanın anlam bütünlüğü bozulmuş. Ama burada dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri şu. Şimdi 6. cümleye bakın. Roman yazmak için onu ihmal etmek ağır bir bedel olmaz mı? Onu ihmal etmek. Peki burada onu dediği ne acaba? Hani diyorum ya, cümleler arasında kilit sözcükler var. Bu onu dediğini biz 4. cümlede görüyoruz. 4. cümleyi okuyalım. Siz bunu yaparken hayat yanı başınızdan akıp gitmekte. Onu ihmal etmek ağır bir bedel olmaz mı? Onu dediği neymiş? Hayatmış. Dolayısıyla 4 numaralı cümleden sonra 6 gelecek. Yani 5. cümleye ihtiyacımız yok bizim. Doğru cevabımız Denizli. Bir sonraki sorumuz. Sizler hemen videoyu durdurun. Evet, şimdi açıklayalım. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar, sebebi. 1, 3, 4 ve 5 numaralı cümlede sözü edilen yazarın üslubundaki duruluk üzerine durulurken 2 numaralı cümlede yazarın olaya bakış açısı dile getiriliyor.
Olayları anlatırken kahraman bakış açısını tercih ettiğinin üzerinde duruluyor. Dolayısıyla parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur arkadaşlar. Şimdi şurayı not alın. İnternetten muhakkak bakış açıları ve anlatıcı türleri ile ilgili detaylı bilgi edinin arkadaşlar. Bu TYT'de evet sıkça kullanılıyor ama siz de zannetmiyorum DGS'de çıkacağını, çok düşük bir ihtimal veriyorum ama her ihtimale karşı siz de bu konuya hakim olun. En fazla 10 dakikanızı alır. Tekrar söyleyeyim. Bakış açıları ve anlatıcı türleri. Büyük ihtimalle liseden şunu hatırlarsınız. Kahraman bakış açısı, ilahi bakış açısı gibi bunlara veya birinci tekil anlatım gibi bunlara dikkat ediniz arkadaşlar. Ben düşük bir ihtimal diyorum ama ne olur ne olmaz bilgi edinmek kötü bir şey değil sonucunda. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Sizler durdurun videoyu. Evet, şimdi doğru cevabımızı söyleyelim. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Parçanın genelinde paranın ticari olarak kullanılmasının tarihi geçmişi anlatılırken 3 numaralı cümlede sikkelerde kullanılan figürlerin değişiminden bahsedilerek parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur. Zor bir soru değil herhalde. 2018 sorusuydu. Diğer bir soru, evet, hemen durduralım videoyu. Şimdi de açıklayalım. Doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Sebebi. Şimdi parçanın genelinde aksiyon ve bilim kurgu filmlerindeki klişelerden bahsediyor. Sürekli aynı şey yapılıyor diyor. Ama 3 numaralı cümlede bilimsel gerçekliğe aykırı düşen bir durumdan bahsedilmiş. Farklı bir konu, farklı bir şeyden bahsediyor. Dolayısıyla 3 numaralı cümle parçanın anlam bütünlüğünü bozmaktadır. Ve son sorumuz, hemen durdurun videoyu. Şöyle bir göz atın. Evet, doğru cevabımız nedir? Büyük ihtimalle çoğunuz doğru cevap verdiniz. Adana arkadaşlar. Zor bir soru değil. Parçanın genelinde batıl inançların kaynağının eski inançlar olduğundan ve bunların günümüzde de farklı anlamlar taşısa da varlığını sürdürdüğünden bahsediyor. 2 numaralı cümlede ise pardon ben yanlış işaretlemedim, pardon. 2 numaralı cümlede ise batıl inançların isimlerinin kaynağından bahsedilmiş. Dolayısıyla parçanın anlam bütünlüğü bozulmuştur arkadaşlar. Doğru cevabımız 2 numaralı cümle, yani Adana.